Selam arkadaşlar. Bugün parka geldik.
Evet, biz parka geldik. Çağrı'yı da getirdik, Zümra'yı da. Değil mi Zümra?
Evet.
Salıncak güzel mi?
Evet. Annem beni parka getirdi.
Evet kızım, anneanne seni parka getirdi. Mutlu oldun mu?
Evet.
<laughs>
Ben kaydırağa bineceğim.
Şimdi mi?
Evet.
Biraz salla.
Muz yiyeceğim ben.
Muz yiyebilirsin. Tamam, indireyim. Dur. Hoppa. İn.
Ver bakalım.
Muzunu ye, ondan sonra kaydırağına bin. Güzel kız. Saçlarını kestirdik mi senin?
Evet.
Beğendin mi saçlarını böyle? Efendim anne? Çağrı. Ona mı bineceksin? Binersin şimdi. Zümra gitti. Zümra muzunu yeseydin ya önce. Arkadaşlar parkta Zümra'ya yetişmek zor. Zümra bekle kızı. Aa, kaçtı gitti. Yakaladım seni. Yukarıya mı gidiyorsun? Evet arkadaşlar. Zümra galiba yukarıdan binecek. Ha, şununla gidecek. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum anne.
Beğendin mi kaydırakları?
Beğendim.
Burada değişikmiş değil mi bizim oradakiler oyuncaklar? Yiyemedin mi?
Yarısını ye.
Tamam.
Kayıyorum, bana gel.
Bekle. İşte geldim.
Kabuğunu da mı yedin şaş?
Kabuğu yenir mi hiç muzun şaşkın? Biz maymun muyuz?
<laughs> Bak.
Kaydı. Küçücükmüş kız kaydırak. Değil mi?
Çocuklar için yapmışlar küçücük kartı.
Küçük çocuklar için yapmışlar.
Evet.
Evet, bir de sarıdan kay. Hadi ben şu uçta bekleyeyim seni, sarıdan kay.
Viyu,
Oo, korsan gemisi. Korsan gemisine bindi Zümra. Nereye gittin? Kayboldu. Neredesin? C. <laughs> Ay bu kız nereye gidiyor ya?
Hayır.
<laughs> Tersten gidiyor gibisin. Sanki şuradan merdivenden dolanıp kayman lazımdı.
Tersten gidiyorum.
Zümra kaymıyor da çıkıyor. <laughs> Dikkat et ha, çok dikmiş burası.
Tamam.
<laughs> Salıncağa koysana.
Aynen.
Ay ay ay, dikkat et, yavaş kay.
Tamam.
Kay bakalım. İşte geldi.
Yine kayacağım.
Dikkatli çık. Vereyim mi ıslak mendil? Zümra.
Ne?
Nasıl çıkıyorsun sen oralara yahu?
Terliğimi çıkarıp da çıkıyorum. Çünkü
Ha, bir sırrın var değil mi? Bir sırrın var. Yoksa nasıl çıkacaksın?
ben gideceğim, ben gideceğim, gideceğim.
Dikkat et. Evet.
İşte.
Terliklerini giy. Ne yapıyoruz şimdi? Kırmızıya mı bineceksin? Üstün ne renk? Üstün de kırmızı.
Kırmızı, kırmızı.
Kaydırak da kırmızı. Zümra ile pek uyumlu burası.
Kayıyorum ama sen çekilmen lazım.
Ama ben çekilmeyeceğim. Vazgeçtim. Oturacağım buraya. Hı, oturdum. Allah Allah Allah. Kaçtım ya. Zor kaçtım ama. Yine oturayım şuraya. Ay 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 ay. <laughs> Ah, Zümra gitmişken yine oturdum. Niye yattı? Ay Zümra gelmiş, haberim yok ya. Vurdu bana yahu. Kayar öyle kayar. Büyük büyük geliyor orası. Aynıdır zaten. Zümra ne yapıyorsun?
Anne! Sallanıyorum anne.
Pembe küçük mü?
Güçlü, güçlü oldum mu?
Tabii güçlü oldun. Spor mu yaptın sen?
Evet, spor yap.
Bir daha yapsana, göremedim.
Neler yapıyor Zümra böyle? Sen yukarı mı çekiyorsun kendini?
Yukarı çekmiş gibi spor yapıyorum.
Gibi yapıyorsun. Tamam.
Sen otur şuraya.
Ben bir oturayım ya şöyle. Oh be, çok rahatmış. Oo, Zümra bana vurdu vurdu. <laughs> Ay.
Anneannemle dedem nerede?
Deden yok şu anda. Anneannen var sadece.
Anneannemle Çağrı nerede?
Seni bir gıdıklasam mı? Gıdıklamayayım.
Anneannemle Çağrı nerede?
Anneannenle Çağrı arka tarafta kaydırakta. Pembe kaydırakta.
Aa, onlara çarpayım bari.
Hayır hayır, çarpma. Çarpma çarpma.
Neredesin Çağrı?
Ben kayacağım.
Çağrı nerede?
Zümra.
Çağrı bak kayıyor bak Çağrı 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 Çağrı. Hoppa!
Oo, Çağrı da kaydı.
<laughs>
Sıra Zümra'daymış. Çek anneannesi. Aferin Zümra'ya.
Çocukların şansına ya ya.
Bir dakika.
Vereyim mi üstüne bir şey? Zümra nereye gidiyorsun? Ah, şimdi Zümra diğer tarafa gitti arkadaşlar. <laughs> Çağrı da oraya gitmiş. Ablası hiç rahat bırakmıyor bu çocuğu.
Ablası gitsin oraya yürüsün biraz.
Allah Allah. <laughs>
Zümra. Zümra çıksın oraya biraz. Yorulsun vücudu çıksın.
Ay.
Zümra bir kere de Çağrı çıksın.
Evet.
Dur. Bir kere de o çıksın.
Bırak.
Dur, dur, dur.
Sen öbür tarafa kay, bu bir şey olsun.
Hayır.
Pembeye gitsen de ya da Çağrı'yı bekle. Gel oğlum de.
Gel olmuş. Gel olmuş.
Oo, ne biçim kayıyor?
Gel olmuş. Gel olmuş.
Çağrı gidemiyor ki, kayıyor orada.
Bak. Ya.
Koş koş koş.
Ya kayacağım.
Koş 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 ablaya koş.
Gitmeye çalışıyor da kıyafetleri kayıyor.
Gitmeye. Yürü. Yürü.
Heh, yürü.
Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü.
Gel. Maviye ulaştın gel.
<laughs> Yürü.
Gel.
Yürü. Hoppa.
Gel.
<laughs>
Oy.
Yürü. Hadi kayalım.
Bak ben kayacağım.
Koş. Koş.
Daha mı kayıyorsun? Hadi kay bakalım. Yavaş kay. Al şu terliklerini giy. Hı. Giy de gel şurada oyun oynayalım seninle.
Ama kaydırağa saklanacağım.
Gelmeyeceğim. Hayır, şu boş alanlara gidelim, kaydırak değil.
Kaydırağa saklanacağım. Hadi sen beni alacaksın.
Tamam. Acaba Zümra nereye gitmiş? Zümra. Buldum seni Zümra. Buldum seni.
Gel gidelim.
Biraz da şunlar da.
Zümra. Zümra çok hızlı gidiyorsun.
Neredesin güzel?
Yakaladım, yakaladım. Anne, görüyorum seni. Oradasın işte.
Haydi, hadi çık. Haydi bas, bas. Bas, ha, bas.
<laughs> Yakalarım bak seni. Yakalayayım mı?
Dur.
Yakalayamıyorum ki. Çok yüksektesin. Zümra hadi aşağı in. Aşağı in de yakalayayım seni.
Haydi. Vallahi. <laughs> Şükran şunu çeksene.
Yakaladım işte. Yakaladım.
Hop. Hop, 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 hop.
Yakaladım. Yakaladım.
Allah.
Çağrı'yı niye rahatsız ediyorsun sen sürekli?
Nereye gitmek orada?
Niye rahatsız ediyorsun Çağrı'yı?
He? Hoşuna gidiyor ne güzel. Binmek istiyor. Evet.
Bineceksin oğlum, dur ablan gitsin.
Salıngaca mı gidelim? Hadi geç salıngaca. Ama
Yakalarım bak seni yine. Yakalarım bak.
Yakalayamaz.
Ama demin yakaladım ki. Neredesin kız?
Ay, oradan bir geçsin. Geçme.
Yok, ben oturuyorum sadece. Yok. Kalkmayacağım. Sen kendin geldin benim kucağıma, gördün mü? Gördün mü? Kucağıma geldin işte. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, yakalayacağım seni. <laughs> Arkadaşlar Zümra çok eğleniyor. Çağrı da eğleniyor. Biz de mutluyuz. Evet. Burayı ister. Eğlenceli geldi burası. Ağzına al. Zümra. Zümra.
Ona ben bineceğim.
sürme. Gel o zaman gidelim. Tamam gel.
Zümra hadi sen biraz salıncağa bin, o da kaydırağa binsin.
Ağzına alıyor alma derken.
Hadi sen biraz salıncağa bin, sallayayım seni, gel.
Sarıya mı binelim?
Hadi.
Sarıya mı binelim? Hadi.
Ne?
Neden gelmiyorsun yanıma, tek kaldım.
Gelmiyorum işte.
Neden, neden?
Ben çünkü beni hep yakalıyorsun.
Ama yakalayacağım işte, benim görevim bu.
Ben kayacağım.
Hadi bayağı.
Gel.
Geliyor geliyor, kaç kaç kaç, geliyor geliyor.
<laughs> Zümra ile Çağrı oyun yapıyor ha?
Hoppa.
Ay ay ay.
<laughs> Allah.
<laughs> Kaç.
Yeter.
Kaç. Yakaladım bak seni.
Merhaba anne.
Haydi yeter, haydi oynadınız.
Hadi bir kere de sen kay. Oy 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 oy.
Çok güzel esiyor.
Esiyor üstüne. Hadi bir kere de sallan, markete geçelim.
Hayır.
Hadi.
Niye markete geçiyormuşuz?
Çok esiyor çok.
Çubuk alacağım sana.
Çubuk alacağız haydi.
Ne çubuğu?
Kraker.
Kraker istemiyorum. Tatlı bir şey.
Tam tatlı bir çubuk alırım.
Yeter, evden uzaklaştınız işte.
Hadi bir kere sallan gidelim.
Yarın da şeye gidelim, bizim oradaki parka gidelim.
Evet, yarın da oraya gideriz.
Orada daha büyük.
Hadi koş. Koş bir kere de sallanalım.
Hangisini?
Zümra.
Ne?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi sağla bakalım. Ay.
Arkadaşlar. Zümra'nın yeni tarzını beğendiniz mi? <laughs> Zümra'yı biz böyle çok sevdik. Saçları daha güzel oldu. Çok sıcakladı, o yüzden kestirdik değil mi Zümra?
Ya, bak hele daha şey. Nereye istiyorsa oraya gidiyoruz.
Düşersin böyle.
Burayı istemiyordu.
Düşersin böyle. Ablasını istiyor işte.
Bak. Bütün.
Tutun. Tutun tutun. Aa, Zümra niye böyle yapıyorsun kızım?
Yavaş yavaş.
Seni seni seni.
Şansımız o ya. Gene geliriz. Hafta sonu gene geliriz.
Baba gitti anam uğraşıyor.
Hı?
Hadi son 10 saniye gideceğiz.
Hayır, buraya geliriz.
Anne, ben sıkıldım.
Burada olur. Hava kötü olursa buraya geliriz.
Sıkıldım, markete gidelim.
Gidelim kızım.
Aynen.
Hadi gidelim. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hangisi şeye binecek bebek arabasını?
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.